Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Evet. En son videomda, Brawl Stars videomda 22.000 kupaya gelmeye çalıştım. Bayağı yaklaştım da. Evet, şimdi devam edeceğiz. Kanalıma abone olup like atmayı da unutmayın bu arada. Şimdi hemen şuradan bir Mortis seçeyim. Arkayı rahatsız etmeye. Tamam. Az kaldı. 100, 100, 132 kupa kaldı. Yani tabii mega kutuyu aldığım için mega kutu alamıyorum. Kötü olacak. Neyse. Karşıda El Primo, Daryl, Jesse. Bizde de Penny, Brock. Aslında Penny kötü ama Brock iyi yine de. Bu arada gol değil mi? Ya hayır. Tamam. Nasıl az önce gol olmadı onu anlamadım. Güzel, çok sıkıntılı ama maç. Yani adamlar zorlu. Mesela ben bunlara bir dalsam. Hop hop. Olmadı, adam kaçtı. Nasıl adam ya ölmedi ya? Hayda. Güzel. İlk golü attık. Rahat. Çok iyi kestik ya. Evet, bu arada Minecraft videosu da gelecek. Bu videodan sonra atacağım onu da. Güzel, hadi. Atsana topu ya. Neyse. Evet, ikinci gol de geldi arkadaşlar. Yıldız oyuncu oldum. Güzel. Nico, o Nico var karşıda. O sıkıntı cidden. Ama yıldız gücümüz aynı. Onda da can alma var. Bende de.
Aa, nasıl ölmedi o? Yo, onun yıldız gücü şey daha farklı. Hayır, hayır, hayır. Kaçtım. Güzel, atamam ama. Bu arada Mortis daha iyi ve Frank çok sıkıntı ya. Gallina atlıyor. Evet. Çok sıkıntı, gol gelecek. Adaletsiz. Ya sayınız çok fazla. Oo, süper. Ben seni bir öldürebilir miyim? Hayır, hayır. Hadi ama gol ya. Arkadaşlar çok sıkıntı. Frank sorun yaratıyor. Güzel. Bu yıldız gücü iyi. Sandy'nin can veriyor. Tamam, tamam. Güzel. Of! O ne biçim goldü? Ne biçim goldü ya o? Adam hacker ya. Ne biçim attı o golü? Bu arada önde miyiz? Öndeyiz, evet. Geliyorum. Hayır. Ya of, kaybettik. Nico 2003. 5 dakika olmuş. Zaman çabuk geçiyor arkadaşlar. Şimdi 130 kupa kaldı ama Mortis'le kasamam. Çok zor. Ha, Tara ama Tara olur bak.
Oo, karşı takım çok güçlü ya. Edgar var. Değil mi? Evet. Hop. Öleceğim. Neredeyse öleceğim. Edgar. Gelme bak. Kötü olur. Hemen bir ultiyi açayım. Hop. Dal dal. Oha! Oo, adamsın. Aa! Kral ya, gölgeme gel. Çok iyi. Edgar'ın herhalde interneti gitti. O zaman hareket edemedi. Bu arada çok iyi kestim. Yani neredeyse öleceğim. Ölmüşüm zaten ya. Neyse. Adamlar daha iyi aslında. Edgar var. O sıkıntı yaratıyor. Saldırın. Neyse. Şimdi benim canım az ya. Bir şey yapamam ki. Tuttum. Ah. Hadi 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 koru beni. Bu arada çok iyi kurtardık kaleye. Yani orada benim ultim olmasaydı ya da yıldız gücüm kaybetmiştik. Bu arada ölüyorum. <clears throat> Ne çabuk süre bitti ya. Güzel güzel. Al kanka. Şu karşıdaki Edgar olmasa çok rahat golü atmıştık ama Edgar çok güçlü ya. Güzel. Attım sana.
Gol olmadı. Ben de öldüm. Ya çok sorun ya. Spike da çok güçlü arkadaşlar. Yani zorluyor. Ve gol attık. Adamsın be. Vallahi zar zor kazandık. Ha tamam. Evet. Şimdi bu arada arkadaşlar kupa kasmak çok zor cidden. Yani 10 dakikada 16 kupa falan kazanıyorum. Yani bakalım. Evet. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Evet, çok kısa video oldu. Yani abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarımı şey yapacağım uzun. Yani görüşürüz. Bay bay. Bay bay.